İyi akşamlar çocuklar. Bugünkü konumuz üçgende yükseklik ve alan. Şimdi sorularımıza geçelim. Aşağıdaki K L M üçgenlerinde L M kenarına ait yükseklikler için K hangi noktalarla birleştirilmelidir? Şimdi bu üçgenimize baktığımız zaman L M kenarına ait yükseklik K'dan düz bir çizgi indirdiğim zaman şurada bir dik oluşuyor. C noktasıyla birleştirilmelidir. Bu K L M üçgeni ise çocuklar geniş açılı bir üçgen. Geniş açının geniş açılı bir üçgende geniş açıya ait kollardan L M kenarına indireceğim yükseklik dışarıda oluşacaktır. Şu şekilde burada da B noktasıyla birleştirmeliyim. Şekildeki A B C üçgeninde A H B C'ye dik, A H'ın uzunluğu beş santimetre, B C'nin uzunluğu sekiz santimetredir. Buna göre alan A B C'nin kaç santimetre kare olduğunu bulunuz. Alan A B C üçgeni eşittir. Neydi çocuklar? Bir kenara ait yükseklik ve kenarın çarpımlarının yarısıydı. O zaman A H çarpı B C kenarı bölü iki. O zaman alan A B C üçgeni eşittir. beş santimetre çarpı sekiz santimetre bölü ikiden şurada iki ile sekizi sadeleştiririm dört ve buradan ne bulacağım çocuklar? yirmi santimetre kare bulacağım. Şekilde P R S üçgeninde P R P S'ye diktir. O zaman bu bir dik üçgen. R P'nin uzunluğu altı santimetre ve P S'nin uzunluğu sekiz santimetre ve R S'nin uzunluğu on santimetre ise P R S üçgeninin alanı kaçtır? Alan P R S eşittir altı santimetre çarpı sekiz santimetre bölü ikiden kırk sekiz santimetre kare bölü iki eşittir yirmi dört santimetre kare bulacağım. Diğer soru, şekildeki K H ve L M diktir. K H'ın uzunluğu dört santimetre ve alan K L M otuz santimetre karedir. O zaman şuranın alanı otuz santimetre kareymiş. L M'nin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi alan K L M üçgeni eşittir K H uzunluğu çarpı, bu yükseklik kime ait çocuklar? L M'ye ait bakın.
Bölü iki, e, otuz santimetre kare eşittir dört santimetre çarpı L M bölü iki. Buradan sadeleştirme yaparsam iki santimetre, o zaman otuz santimetre kare eşittir iki santimetre çarpı L M'nin uzunluğu. Burada çocuklar bakın santimetre kareyi santimetre ile sadeleştireceğim. Neden? Şurada L M'nin uzunluğunu zaten santimetre cinsinden bulacağım. Santimetre kare neydi çocuklar? Santimetre çarpı santimetreydi. O zaman L M'nin uzunluğu kaç santimetre olacak? otuzu da ikiye bölersem on beş santimetre bulacağım. Şekildeki A B C üçgeninde A D diktir B C'ye, B E diktir A C'ye, B E dört santimetreymiş, A C altı santimetreymiş, A D'nin uzunluğu ise üç santimetreymiş. B C'nin uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulunuz diyor. Şimdi ilk önce ben bu üçgen aynı üçgen, yükseklikleri farklı, evet farklı kenarlara ait yükseklikler verilmiş. Şimdi alan A B C eşittir. İlk önce bilinenlerden yola çıkıp bu üçgenin alanını bulacağım. B E çarpı A C bölü iki. Buradan B E'nin uzunluğu dört santimetre, altı santimetre bölü ikiden şurada sadeleştirme yaparsam on iki santimetre kare buluyorum. Şimdi diğer kenarlardan gidersem A D çarpı A D kime ait? B C bölü iki. A D burada ne çocuklar? üç santimetre verilmiş. B C'yi bilmiyorum. Bölü iki eşittir kaç santimetre kare olacak? on iki santimetre kare olacak. Şimdi her iki tarafı iki ile çarparsam yirmi dört santimetre kare eşittir üç santim çarpı B C bulacağım. O zaman yirmi dördü de üçe bölersem çocuklar B C'nin uzunluğunu sekiz santimetre olarak bulacağım. K N diktir L M, K L pardon, K L diktir L M, K N altı santimetre. Şimdi K N altı santimetreymiş, yazalım. L M sekiz santimetreymiş ve K L üç santimetreymiş. Buna göre K L M üçgeninin alanı K M N üçgeninin alanından kaç santimetre kare fazladır? Şimdi burada bana K N M üçgeninin yüksekliğini vermemiş. Ama çocuklar ben bu şekli şu şekilde Tamamlarsam burada da üç santimetre bir dikdörtgen oluşacak ve dikdörtgenin kısa kenarları birbirine eşittir. Şimdi buradan ilk önce K L M üçgeninin alanını bulalım. Alan K L M eşittir üç çarpı sekiz bölü ikiden ne olacak çocuklar? on iki santimetre kare buldum. Şimdi alan K N M üçgenine bakarsam burada yüksekliğim K N kenarına ait yüksekliğim üç santimetre oldu mu? O zaman üç çarpı altı bölü ikiden ne olacak çocuklar? dokuz santimetre kare olacak. O zaman on ikiden de dokuzu çıkarttığım zaman kaç santimetre kare fazlaymış? üç santimetre kare fazlaymış. Yukarıda kareli kağıtta çizilen şeklin alanının kaç birim kare olduğunu bulunuz. Kareli kağıtta her bir birimin uzunluğu neydi çocuklar? Birbirine eşitti. Şimdi buradakileri sayalım. bir, iki, üç ve burada diklikler oluşuyordu. bir, iki, üç, dört. Burayı da sayalım. bir, iki, bir, iki, üç. Şimdi burada da bir diklik var. Şimdi bu üçgenlerin alanını bulursam ilk önce buna K üçgeni, buna da L üçgeni dersem çocuklar, alan K üçgeni eşittir üç çarpı dört bölü ikiden altı santimetre kare. Alan L üçgeni çocuklar üç çarpı iki bölü ikiden üç santimetre kare. Toplam şeklin alanını sorduğu için altı ile de üçü topladığım zaman ne olacak? dokuz santimetre kare olacak. Yukarıdaki birim karelere ayrılmış zeminde verilen A B C üçgeninin B C kenarına ait yüksekliği kaç birimdir? Yine bir geniş açılı üçgen var. B C kenarına ait yükseklik çocuklar A noktasından indiğim zaman şu şekilde çizeceğim. Birimleri saydığım zaman bir, iki, üç, dört, beş birim olarak bulurum çocuklar. B C kenarına ait yüksekliği. Yukarıda birim karelere ayrılmış zeminde verilen A B C üçgeninin A B kenarına ait yükseklik kaç birimdir? Bakın çocuklar, bu bir dik üçgen. Bana neyi sormuş? A B kenarına ait yüksekliği sormuş. A B kenarına ait yükseklik zaten C'den A B'ye dikinen C B doğru parçası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birim şu şekilde işaretleyelim. Yukarıda noktalı kağıt üzerinde verilen A B C üçgeninin alanı kaç birim karedir? Şimdi noktalı kağıtta neydi? Her bir noktanın arası eşitti ve burada bakın belirtmiş birer birim. Şimdi B C kenarına ait Yüksekliği direkt bulabilirim çocuklar. İlk önce B C kenarını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz birim. B C kenarına A noktasından dik inen doğruyu da çizdiğim zaman doğru parçasını bir, iki, üç, dört, beş. beş birim de burası. O zaman alan A B C üçgeni eşittir sekiz çarpı beş bölü ikiden ne olacak çocuklar? yirmi birim kare olarak bulacağım. Yukarıdaki A B C üçgeninde A H B C'ye dik, A H sekiz santimetre ve B C on santimetre olduğuna göre A B C üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi B C on santimetreymiş. Buna ait yükseklik de sekiz santimetre. O zaman alan A B C eşittir sekiz santimetre çarpı on santimetre bölü ikiden kırk santimetre kare bulacağım. Yukarıdaki A B C üçgeninde A H diktir B C'ye. A H yedi santimetre, hemen yazalım. A B C üçgeninin alanı da kırk dokuz santimetre kareymiş. O zaman alan neymiş çocuklar? Alan A B C üçgeni kırk dokuz santimetre kareymiş. B C'nin uzunluğu kaç santimetredir diyor soruyor. O zaman alan A B C üçgeni eşittir A H çarpı B C bölü iki. Buradan kırk dokuz santimetre kare eşittir yedi santimetre çarpı B C bölü ikiden. Şimdi çocuklar her iki tarafı iki ile çarpıyorum yine. O zaman doksan sekiz santimetre kare eşittir yedi santimetre çarpı B C. Her iki tarafı yediye böldüğüm zaman da B C kenarının uzunluğunu ne bulacağım çocuklar? on dört santimetre bulacağım. Yukarıdaki A B C üçgeninde A H B C'ye diktir. B D A C'ye diktir. A C on iki santimetre, B C on altı santimetredir. A B C üçgeninin alanı kırk sekiz santimetre kare olduğuna göre A H ve B D'nin toplamı kaç santimetredir diyor soruyor. Yine aynı üçgende çocuklar alan verilmiş bana. O zaman ben neleri bulacağım? B D ve A H uzunluklarını bulacağım. kırk sekiz santimetre kare eşittir B D çarpı B D hangi kenara ait yükseklik çocuklar? A C. O zaman on iki bölü ikiden Ee, kırk sekiz, burada sadeleştirme yapabilirim. B D çarpı altı santimetre diyelim. O zaman B D'nin uzunluğu ne olur buradan çocuklar? sekiz santimetre bulurum. Şimdi aynı üçgende kırk sekiz santimetre kare eşittir A H çarpı A H çarpı B C bölü ikiden B C'nin uzunluğunu biliyor muyum? Biliyorum. Ne? Tekrar yazalım. A H çarpı on altı santimetre bölü iki eşittir kırk sekiz santimetre kare. Böldüğüm zaman sekiz. Buradan da A H'ı altı santimetre bulurum. sekiz ile de altıyı topladığım zaman çocuklar ikisinin uzunluğunu on dört santimetre olarak bulurum. Yukarıdaki A B C üçgeninde A H H C'ye diktir. A C B D'ye diktir. A H on iki santimetre, B C on beş santimetre ve A C on sekiz santimetredir. Buna göre B D kaç santimetredir? Şimdi ben bu A B C üçgeninde çocuklar e, buranın B C kenarına ait yüksekliği biliyor muyum? Biliyorum. O zaman on iki çarpı on beş bölü ikiden doksan santimetre kare olarak bulurum. Yine bu alan A B C üçgenine ait mi? Evet. Burada da B D kenarı, B D yüksekliği ile A C'yi çarptığım zaman B D çarpı A C bölü iki yine bana doksan santimetre kareyi verecek mi? Evet. O zaman B D çarpı A C neydi çocuklar? on sekiz santimetre bölü iki eşittir doksan santimetre kare. Sadeleştirme yaptığım zaman dokuz. O zaman buradan B D eşittir on santimetre olarak bulurum. Evet, bir diğer sorumuzda yukarıdaki A B C dik üçgeninde A B B C'ye dik, B E altı santimetre, B D sekiz santimetre ve A D iki santimetredir. Bu üçgende boyalı bölgenin alanı yirmi bir santimetre kare olduğuna göre C E kaç santimetre karedir? Şimdi ilk önce boyalı bölgeyi bir yazalım. Benden nereyi istiyor? C E'yi istiyor. O zaman ben burada ne yapacağım? Küçük üçgenin alanını bulacağım. Alan D B E üçgeni eşittir sekiz çarpı altı bölü ikiden kırk sekiz bölü iki yirmi dört santimetre kare buldum.
Şimdi çocuklar ikisini topladığım zaman ben yirmi bir ve yirmi dört santimetre kareyi topladığım zaman kırk beş santimetre kare tüm üçgenin alanı olacak mı? Evet olacak. Burada alan A B C üçgeni eşittir A B çarpı C B bölü iki mi? O zaman kırk beş santimetre kare eşittir. A B kaç santimetre çocuklar? on santimetre. C B'nin uzunluğunu bilmiyorum. Bölü iki. Burada böldüğüm zaman beş santimetre. kırk beşi de beşe böldüğüm zaman C B'nin uzunluğunu dokuz santimetre buluyorum. C B'nin uzunluğu tamamı mı çocuklar dokuz santimetre? Evet. dokuz santimetreden de altı santimetreyi çıkarttığım zaman üç santimetre olarak cevabımı bulurum. Yukarıdaki A B C dik üçgeninde A B A C'ye dik, A E altı santimetre, E C yedi santimetre ve A D dokuz santimetre ve B D beş santimetredir. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? İlk önce ben burada tüm üçgenin alanını bulmam lazım. Alan A B C üçgeni eşittir A B çarpı A C bölü iki. Buradan çocuklar A B on dört santimetre, A C de on üç santimetre olarak buluyorum. A B on dört santimetre çarpı on üç santimetre bölü iki. Sadeleştirdiğim zaman yedi. Buradan da yedi çarpı on üçten doksan bir santimetre kare olarak buluyorum. Şimdi bana neyi sormuş? Taralı bölgenin alanı. Ben şurada alan A D E üçgenini de bulursam eğer ve büyük alandan bulduğum küçük alanı çıkarttığım zaman taralı bölgenin alanını bulmuş olurum. O zaman A D E üçgeninin alanı da dokuz çarpı altı bölü ikiden yirmi yedi santimetre kare. doksan birden de yirmi yediyi çıkarttığım zaman çocuklar altmış dört santimetre kare olarak bulurum. İyi akşamlar diliyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın.